Cumhuriyet Halk Partisi'nin halkla olan ilişkisi sadece parti içerisindeki halk kelimesiyle sınırlı.
Asıl kelime halt.
Altını doldurmuyorlar, dolduramıyorlar. İnsancıl başlamalıyız diyor.
Çok önemli.
Şimdi bir, bir tweet okuyacağım sana. Tweet'in sahibi Fatma Nur Altun. Tamam. O tweet'i bir getirin, Fatma Nur Altun'un tweetini, sonra detayını konuşacağız. Şimdi bu kadar janjanlı kelimeleri kullandıktan sonra en azından ekibine sahip çıkması gerekiyor. Hadi sen yapamıyorsun, ekibine sahip çık. İstanbul İl Başkanı'na sahip çık. Üsküdar İlçe Başkanı'na sahip çık falan diyorsun. İnsancıl C H P, Cumhuriyet Halk Partisi ve onun genel başkanı e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, şu tweet'i okuması gerekiyor. Fatma Nur Altun diyor ki ben bir anneyim. Her anne gibi çocuklarımın ve ailemin güvende olduğunu hissederek yaşamak istiyorum. Evimin ve ailemin mahremine girerek çocuklarımın en temel güven duygusunu paramparça ederek ne elde edeceksiniz? Elde ettiklerinizin hayrını görecek misiniz? Tarifsiz üzgünüm diyor. İşte Fatma Nur Altun hanımefendi, Fahrettin Altun'un yani iletişim başkanının eşi.
Neden bunu söylüyor onu anlat.
Ee, akademisyendir kendisi de. Bu tweet'i yazmasının gerekçesi de şu. Üsküdar İlçe Başkanı, C H P'nin Üsküdar İlçe Başkanı. İsmini de söyleyeyim, aklımda kalmadı. Çok da ciddiye alınacak bir, en azından bugünlerde sadece dikkat edilecek isimlerden bir tanesi. Alt alta notlarımızı almışız. Suat Özçağdaş, C H P'nin Üsküdar İlçe Başkanı. Ee, elinde cep telefonuyla üç kişi bir araçla geliyorlar. İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un evinin oraya cep telefonunu çıkartıyor. Onunla evi fotoğraflamaya başlıyor. Konutu, etrafını, sağını, solunu neyse. Şimdi Fahrettin Altun kendisi, evi, efradı devlet korumasında olan terörün hedefindeki isimlerden bir tanesi. Niye? Çünkü Erdoğan'la beraber çalışıyor. Zaten D H K P C, M L K P falan filan. Hani C H P bunu iyi bilir, Canan Kaftancıoğlu. Bunların hedefinde olan isimlerden bir tanesi. Sen geliyorsun, bu adamın evini fotoğraflıyorsun. Niye fotoğraflıyorsun tartışmalarına birazdan gireriz. Onlar ayrı bir mesele. Ondan sonra ama düşünebiliyor musun?
Bu bir suç ya.
Yani bir anne ya evimde güvende hissetmem gerekiyor. Birisi geliyor kapının önünden evimi fotoğraflıyor. Böyle bir şey olabilir mi diye feryat ediyor ki çocuğum var. Güvenlik, güvende o duygusunu nasıl zedelersiniz, edersiniz falan diye. İşte Kılıçdaroğlu insancıl, demokratik, alçak gönüllü, şu bu falan sözleri söylüyor ya.
Gönlünüz bak alçaklık var.
Ne kadar boş olduğunun kanıtıdır bu.
Ya inanılacak, inanılacak bir şey değil aslında bu yani.
Siz bir partinin ilçe başkanı olarak herhangi bir kişinin, şu konut dokunulmazlığı denen bir şey var.
Buraya kadar geldi yani.
Evinin önünde fotoğraf çektiremezsiniz kardeşim. Bu alçaklığın daniskasıdır.
Çektiremez.
Bir. İki. O evin etrafında olan polis memurları Yaklaşıyorlar. Kimsiniz yani, burası konut dokunulmazlığı olan, artık korumakla yükümlü olduğumuz yerlerden bir tanesi. İzin almadan ya da bu konuyla ilgili herhangi bir başvuru bulmadan fotoğraf çekmeniz hem doğru değil hem suç işliyorsunuz. Ee, ben C H P'nin Üsküdar ilçe başkanıyım kardeşim. Ben yaparım, bir daha da gelip yine de çekeceğim diyor. Ya bir dakika diyene kadar arabaya atlayıp olay yerinden kaçıyor. Şimdi onda tweet'i falan da var. Evin fotoğrafını çektiğim, uyarıldığım, kaçtığım, yakalandığım yalan diyor. Ee, o sokaktan geçerken herkesin gördüğü yere baktığım doğru. Kaçak inşaat yapılıp yapılmadığını kontrol ettiğim ve yeniden gidip bakacağım doğru. Üsküdar'ın hiçbir noktasında kent suçlularına izin vermeyeceğim doğru diye C H P Üsküdar İlçe Başkanı'nın açıklaması var.
Gel gel.
Canan Kaftancıoğlu il başkanının talimatıyla gittiğini anlıyoruz buradan. Yani C H P'nin İstanbul İl Başkanı ilçe başkanlarından bir tanesine hafiyelik görevi veriyor. Sen diyor git diyor. Ondan sonra Yaman gazeteci olarak ondan sonra hafiyelik yap, oraların bir fotoğrafını çek, taciz et diyor.
Fotoğrafını çek.
Özeti bu. Yani yoksa e, C H P ilçe başkanına kamunun malını koruduğu, halkın hak, halkın hakkını hukukunu gözettiği için kimse dokunamaz demiş Canan Kaftancıoğlu da. Devletin nüfuzu halkın hakkını korumak için var ya, bunu isteseniz de istemeseniz de öğreneceksiniz demiş. Şehir eşkıyası hukuk tanımayıp kaçak iş